Tam bağımsızlık ancak ekonomik bağımsızlıkla olur. Bir milletin doğrudan doğruya hayatıyla yükselmesiyle, düşkünlüğüyle olan en önemli faktör milletin iktisadi kalkınmasıdır.
İTÜ'de mezun olduğumdan beri rüzgar enerjisi sektöründe çalışıyorum uzun yıllardır. 2 yıl önce kısa adı TÜREB olan Türkiye Rüzgar Enerjisi Birliği Başkanlığı'na seçildim. Türkiye Rüzgar Enerjisi Birliği Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız ve Elektrik İşleri İdaresi'nin kurduğu, kurucular arasında olduğu yarı kamu yarı tüzel kişiliğe haiz bir birliktir. 1992 yılında kurulmuştur. 92'den bu yana yaklaşık 16 yıldır aktif bir şekilde rüzgar enerjisi sektöründe ülkemizde bir takım aktivitelerde bulunmaktadır. Bunların arasında seminer, sempozyum, çeşitli kurslar, çeşitli yayınlarda bulunmaktadır. Aynı zamanda Avrupa Rüzgar Enerjisi Birliği'nin de Türkiye'deki resmi temsilciyiz veyahut da Dünya Rüzgar Enerjisi Birliği'nin Türkiye'deki resmi temsilcisiyiz. TÜREB'in tabii son yıllarda üye sayımızda ciddi bir artış oldu. Rüzgar enerjisi sektörüne olan bu ilgiden dolayı yaklaşık 200'e yakın üyemiz vardır. Bunların arasında Türkiye'deki büyük yatırımcılar da dahil olmak üzere. Şubat ayında genel kurulumuz var zaten. Ondan sonra bakacağız duruma. Otonom kuruluş olduğumuz için bizim herhangi geliştirdiğimiz bir rüzgar enerjisi projesi yoktur. Fakat biz rüzgar santral projesi geliştirmek isteyen yatırımcıların önündeki bir takım sorunlar olduğu zaman gerek kamu gerekse özel bazı durumlarda girişimlerde bulunaraktan bu problemi çözmeye uğraşıyoruz. Herhangi bir mevzuat, bir yönetmelik çıktığı zaman bizim de görüşümüz alınıyor. Çeşitli toplantılara katılıyoruz bürokrasiyle beraber. TÜREB'in ana görevi budur. Bir dediğim gibi işte böyle toplumu bilgilendirici bir takım açıklamalarda bulunuyoruz. Şu anda özellikle son 4-5 yıldır rüzgar enerjisi sektörüne olan talep ve ilgi nedeniyle aşağı yukarı her sektörden üyemiz var. Diğer sektördeki yani o doğalgaz olsun, termik santral veyahut da hidroelektrik santrallerdeki iş adamları ve firmalarımız da rüzgar enerjisine ilgi gösterdikleri için onlar da birliğimizin üyesi olmaya başladılar. 200'den fazla üyemiz var. Bunun 60-70 kadar özel şirkettir. Diğeri de ferdi üyelerdir. 80'lerde inşaat sektörü çok aktifti, çok gündemdeydi. Sonra biraz tekstil aynısı oldu. Herkes tekstile girdi. Şu anda da enerjide böyle bir şey var. Herkes enerji sektörüne giriyor. Ben yatırımcıya şuna dikkat etmelerini tavsiye ederim. Projeleri dikkatli incelesinler. Yani her proje hakikaten o söylendiği gibi veya kağıt üzerinde olduğu gibi olmayabilir. Verimliliği yüksek olmayabilir. Ona dikkat etsinler bu işe girerken. 2008 enerji sektörü açısından oldukça verimli bir yıl diyebilirim. Gelecekte ise 2009-2010'da belki 2009'da biraz daha yavaşlayabilir ama bu arada işte bu fizibilite çalışmaları devam eder. Kaynak belirleme çalışmaları devam eder ama 2009'dan sonra 2010'un başına itibaren tekrar enerji sektörü canlanır diye düşünüyorum. Ben enerji sektörünün zaten biteceğini de zannetmiyorum. Çünkü sürekli ihtiyaç olan bir şey ve ülkemizde büyüdüğü için yılda 7-8 civarlarında bir ara büyüme hızımız vardı. Bu da enerjiye de aşağı yukarı aynıdır. %9-10 civarlarında enerji talebi vardı yıllık artış. Bu da ciddi bir miktardır ülkemizin toplam kurulu gücünde. Onun için enerji sektörü uzun vadede gerçekten ümit vaat etmektedir. Üretim teknolojisi, yani makine ve ekipmanın üretim teknolojisi Türkiye'ye kaydırıldıkça ülkemize doğru, dolayısıyla bizim de rekabet edebilme şansımız daha fazla artar. Şu anda bu kullanılan ekipmanların büyük bir kısmı yurt dışından gelmektedir. Rüzgarda olsun, bu güneşte olsun ve diğer termik santralleri. Bunları mümkün mertebe Türkiye'ye kaydırılabilirse üretimleri daha fazla rekabet edebilecek hale gelebiliriz. Tabii sadece